Bismillahirrahmanirrahim. Demiştik tümmel kavlu şarihu. İmma haddun ev resmun. Ve kullu minhuma imma tamun ev nakisun. Yani kavle şarih yani tarif. Ya haddir ya resimdir. Bunların her birisi tam ve nakıs. Yani haddi tam, haddi nakıs, resmi tam, resmi nakıs. Yani fel aksamu arbaatun. Dolayısıyla yani dört kısım vardır. Mefhum? Ee, onu söylüyor. Emmel haddu, hadde gelince fehve kavlun dalun ala mahiyet şey diyecek. Diyor bu kavlun cinsun. Tariflerde cinsler ve fasları bulunuyor ya. Cinsler kapsayıcıdır, faslar da çıkarıcıdır. Yani o, o, o kapsamın altına giren muarrafın dışındakilerini çıkartıyorlar. Yani cins muarrafi ve muarrafın dışındakilerini kapsar. Mesela burada muarraf nedir? Haddir. E, kavl nedir? Mürekkeptir. E, her mürekkep had de mürekkeptir, resim de mürekkeptir. Bak, yani hadden daha şeydir. Dal ala şey diyeyim, o, o faslı getirdiğin zaman o şeyi çıkarıyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani haddin dışındakilerini çıkartacak. Mefhum? Dedi emel emel haddu fehve diyecek e, kavlun bir kavuldur. Bu kavlun cinsun yani şamil resmi resim de mürekkeptir. Normal hadden mürekkeptir. Mefhum? Dalun ala mahiyet şeyi şeyin bir şeyin mahiyetine delalet eder. Mahiyet burada yani kün diyecek zaten. Ee, eğer tüm zatilerle olan bir mahiyet ise yani cinsi karib, faslı karib ise o haddi tamdır. Eğer cinsi ba'id, faslı karib ise o da diyecek haddi nakıstır. Ama ikisi de haddir.
Evet.
Dedi bu dalun ala mahiyet şey yuhricuhu. Neyi çıkarıyor? Cinsi bu çıkarıyor. He?
Evet.
Demek ki bu artık haddin tarifidir. Ve bak diyor resmi çıkarıyor. Resmi. Resmi çıkarıyor. E o zaman demek ki buradaki yani bu bu e, şarihin yaptığının zahirine göre o zaman bu had amdır. İşte haddi tam olsun, haddi nakıs olsun.
Evet.
Şimdi diyor resmi çıkarıyor. Eğer haddi tamın tarifi olsaydı yani alamat şey yani tüm zatiyatlar deseydi o zaman demeyecekti resmi resmi çıkarıyor. Diyecekti hem resmi çıkarıyor hem haddi nakıs çıkarıyor.
Evet.
Sadece resmi çıkarıyor dediğine göre demek ki burada tarif mutlak had içindir bu tarif. İşte tam olsun, ister nakıs olsun.
Evet.
Ama tabi akış bunu istemiyor. Şimdi geleceğe diyecek vel haddu tam. He?
Evet.
Yani aslında yani musannifin yani matinin matinin müellifin e, ibaresinin akışı bu tarifin e, haddi tamın tarifi olduğudur. Çünkü diyecek bu haddi tam şimdi sonuçta gelecek.
Evet.
Dolayısıyla aslında bunu böyle bu şekilde mana etmeseydi daha uygun olurdu. Yani şarih.
Evet.
Yani bunu aslında deseydi kavlun cisun şamilun lirresmi vel haddin nakıs.
Evet.
Dal ala mahiyeti şeyi yuhricuhuma deseydi ibarenin akışına daha uygun olurdu. Ama o, o şekilde yapmamış. Onun için e, o böyle yaptığı için ya, Seyda zaten metninde diyor biraz uzundur. Okurduk. Kolaydır.
Evet.
Okursunuz. Anlaşıldı mı? Şimdi onda diyor fe in delle alel kunhi bi mecmu'i zatiyat bak. Yani o demek ki bu haddi mutlak had, had için tarif yaptığı yaptığından dolayı bak ikiye ayırıyor. Diyor fe in delle alel kunhi bi mecmu'i zatiyat, eğer mahiyete delalet etse yani zatiyatlara, kun zati. O şeyin zatileri.
Evet.
Zati neydi? O şeyin varlığı onunla olandır.
Evet.
He, ma yedhul fi hakikat cüziyatiydi. Yani ma la yahrucu an hakikat cüziyatiydi. Öyle değil mi?
Evet.
Hulase fe in delle alel kunhi yani zatiyat kul olsun ba'd olsun. Eğer zatiyatlara delalet ediyorsa ve o evet fe in delle alel kunhi zatiyatlara derse bir mecmu zatiyat. O zatiyatın tümüne delalet etse.
Evet.
Yani aslında kün burada mahiyete hamletse zaten mecmu zatiyat diyor ya. Yani mahiyete hamledilse daha uygun olur. Fe in delle alel mahiyeti bi mecmu'i zatiyat. Zahir odur. Mecmu zatiyatı getirdiğine göre o Seyda da altta, altta demiş arada şer bükün zatiyatı mutla zatiyati mutlakan kullen ev ba'den.
Evet.
Burada yani bi mecmu'i zatiyat ve bi ba'diha yani burada kül aslında mahiyettir. O mahiyet amdır. Bu manada söylüyorsa tamam. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani mahiyettir. O mahiyet bi mecmu'i zatiyati ev bi ba'da dediğine göre demek o mahiyeti genel almıştır. İster zatiyatın tümü olsun, ister ba'di olsun. Zaten o, o tafsil onu gerektiriyor.
Evet.
Yani yani burada burada kül esas mahiyettir. Ama bir mecmu zatiyat ve ba'da dediğine göre demek ki oradaki mahiyet ister zatiyatların tümüyle olsun, yani mutlak zatiyatlar olsun, ister yani kül zatiyatlar olsun, ister bazı zatiyatlar olsun. Mefhum asıl şey odur. Mefhum?
Evet.
Fe in delle al mahiyeti bi mecmu'i zatiyat zatiyattan tümüne delalet etse fetamı. O zaman had tamdır. Ve bi ba'diha dedik ya cinsi karib ve fasih karib gibi. Onun alttan çıkan bir şey bizatihi kalmıyor.
Evet.
Ve bi ba'diha ya da yani in, in delle alel kunhi bi bi ba'di zatiyat fenakis. O zaman haddi nak. Bak buradaki akış da yani şarihin ha.
Evet.
Burada demek ki haddi genel almıştır. Yani ister tam olsun ister nakıs olsun.
Evet.
Velida kal. Bak bundan dolayı dedi diyor. E şimdi biz haddi am yaptık. Velida kal neyi getirecek şimdi? Tarifi getirecek. Tarifi de getirmeyecek mi? Ne diyecek? Ve huvellezî yeterekkebu min cinsi şey ve fasıl karibeyn. E bu mutlak had midir?
Evet.
E bu haddin tamdır.
Evet.
He? Ve yeterekkebu min cinsi şey ve fasıl ikisi de karib olsa zaten diyecek o haddu tam. Dolayısıyla buradaki o lida o işaret ve lida mutlaka raca ettiğimiz zaman tarif uymuyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Tarif uy uymuyor. Onun için bak mesela, mesela Seyda alta diyor. Orayı tekrar şey edelim bak. Ee, ha.
نعم يتعين إرجاع تعميم المذكور وهو الذي يترك bak. ولذا قال فإنه لا يصح إرجاع اسم الإشارة إلى التعميم المدلول عليه بقوله فإن دل على الكنه. O âme derse olmaz. فإنه تقتضي أن يكون قول المصنف هو الذي يتركب عام الحد تام وناقص مع أنه مخصص مخصص بالحد التام. Haddi tam zaten diyecek ve huve tam. He? كما هو صريح كلام المصنف. نعم يتعين إرجاعه إلى التعميم المذكور لأنه لا مرجع له غيره. Seyda diyor ama mecburen biz ama raca edeceğiz. Şimdi başka yok.
Belê.
Ama ne diyeceğiz? لكن بملاحظة تقسيم المصنف الحد في كلامه إلى تام وناقص. Diyeceğiz musannif burada bunu mülahaza edeceğiz. Yani tam ve naksa taksim etmiştir. Ha bu mutlaka racihtir ama bu kısmı tamdır.
Belê.
Tamam mutlaka racihtir ama diğer kısmı nakıstır. Mesela. Güzel değil yani. Velhasıl başka çaresi olmadığı için Seyda da öyle demiş. Tamam. Yani o zaman ikisini de makul kavle, kavlin altına sokacağız. ولذا yani o had böyle genel olduğundan dolayı ki bu hadde e, ikisini de kapsıyor. Hem tamı hem naksı diyeceğiz. Kâle musannif dedi. O kavlün makuli sadece haddi tam değildir. Hem haddi tam hem haddi nakıstır. Anlaşıldı mı?
Belê.
Yani o, o işte bir itibarla o bizim e, müşarü ileyhi haddi ta, tamdır. O da kâlen makulidir. Bir itibarla da haddi nakısı gelecek. O da kavl makulidir. O itibarla. Yani altta öyle demiş. Mefhum? Yoksa aslında güzel değildir. ولذا قال dedi ve huvellezî yeterekkebu min cinsi şey fasil karibeyni. O had nedir? Mutlak had. Tabi şey şey mutlak had had müşarü itibariyle. Ama bu tarif mutlak haddin değil, haddi tamındır. Anlaşıldı mı?
Evet.
İşte biz dedi ya yani yani tamam o ikisine de raci'tir. Lida çünkü onu ikisi ikisini mülahaza ederek tarif yapmışız. Orada şarih öyle hamlettiği için. Şarih öyle hamlettiği için. Ama dedik ya musannifin akış, ibaresinin akışı siyas, sibak, siyaki sibaki bunu istemiyor.
Evet.
Tamam. Ama o, o öyle şey ettiği için o mutlaka raci'tir.
Evet.
Ama kalenin mekulün altına hem haddi tam giriyor hem haddi nakıs giriyor. Bu tarif, bu haddi tamındır.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Dedi ve lezî yeterkum şey ve fasil karibeyn. Yani ikisi de karib. Bir şeyin cinsi ve fasli. İkisi de karib.
Belê.
Kel hayvan natı insan. Mesela burada, burada hayvan-ı natık e, turkibe min cinsil insan el karib ve fasli el karib. Mefhum? Vel haddu tam. Zaten bu haddi tamdır. Yani el murakkebu min cinsi şey ve fasli el karibeyni vel haddu tam.
Belê.
İkisi de karib olsa haddi tamdır. Niye? Li'ennehu dalu alel kunhi bi mecmu'i zatiyat bak. Çünkü mahiyete delalet ediyor zatiyatların tümüyle.
Evet.
Anlaşıldı mı? Evet. Yani çünkü yani yani insanın tüm zatiyatları hayvan ve natıktır. Yani hayvandan daha yakın bir cinsi yok.
Natıkta da daha yakın bir faslı yok.
Evet.
Ama kevnu hadden, buna had denilir. Ve tesmiyetu bil had, yani kevnu hadden ve kevnu tesmiyetihi bil haddi. Anlaşılıyor mu? He? Felimen al agyar. Had men manasındadır lügatte. E bu da agyarları men ediyor ya. Yani muarrafın dışındakilerini çıkarıyor ya. Yani buradaki lügat mana ıslah, ıslah manasındaki münasebeti söylüyor.
Evet.
Her ıslahi mananın mutlaka lügat manasının bir münasebeti onda var.
Evet.
Yani bu lügat manası nedir? Haddin lügat manası men'tir.
Evet.
E bu had, had, niye biz bu kısma had demişiz? Çünkü o da men yapıyor. Agyarları çıkartıyor.
Evet.
Mefhum? Ama kevnu hadden, buna had denilmesi ve tesmiyetu bil haddi, anlaşılıyor mu? Felimen al agyar. Agyarları yani kendisinin dışında, muarrafın dışındakilerini çıkarttığı içindir.
Evet.
E niye had, haddin men, menle bir ilişkisi var mı? Var dedi. Vel haddu fi lugati el men'. Mefhum?
Evet.
Ve ama kevnu tam, niye tam diyoruz? Feçteme ale cemî zatiyat. Tüm, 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 yani insanın tüm zatiyatları bunlardır. Hayvan ve natıktır.
Evet.
Anlaşıldı mı? Bunun altında başka bir zatisi, bunların altında başka zati, zatisi yok. Mefhum? He?
Evet.
Hmm. İyi. Vel haddu nakıs gidiyoruz.
Evet.
Haddi nakıs ve huve'llezî yeterekkebu min cismin ba'idin ve faslin karib. Cins ba'idtir ama fasıl kariptir. Mesela kel cismi natık el insanu cismi natık. El insanu cismi natık. Cinsi karib ba'id midir? Ba'idtir. Çünkü cismin altında daha nami vardır. Naminin altında mesela hayvan vardır. Öyle değil mi? Bak ama kevnu hadden yen hadden felma marra. Çünkü men'tir. Men manasındadır. Bu da agyarları men ediyor.
Evet.
Ve ama kevnu nakisen, nakıs denilmiş fel nuksani zatiyati fihi. Çünkü buradaki zatiyatlar azdır.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Niye? Biz dedik mesela cismin altında eğer nami cins kabul etsek nami vardır. Kabul etsek yine hayvan vardır. He? Yani zaten hepsi burada yok. Yani zatiyet mesela cismiyet tarafı var ama hayvaniyet tarafı burada yok. Mefhum? Evet. Ve alem, bil. Ennehum ihtelefu. Bu mantıkçılar ihtilaf yapmışlar. Fi enne tarife bil fasli vahdehu. Biz şimdi dedik cinsi karib, fasli karib. Cinsi ba'id, fasli karib. Bunu söyledik. Peki sadece fasla olsa o, o tarif mesela el insanu natık.
Evet.
He? Ya da sadece khasıyla olsa el insanu dahikun. Bu hangisine gider? He? Ve alem ennehum ihtelefu fi enne tarife bil fasli vahdehu. Yani sadece Fasla olan tarif dedik ya mesela el insanu natikun. Ya bil khasi vahda el insanu dahikun. Hel huve caizun ev la? Önce yani sadece sadece bunlarla tarif yapılır mı yapılmaz mı? Sadece fasla, sadece hasayla olur mu olmaz mı? Mefhum? Burada ihtilaf var. Fezehebe ba'dum ila adem cevaz. Mantıkçıların bir kısmı bu demiş ya bu caiz değildir. Mantıkçıların bir kısmı. Ve ila ve ila vücubi en yekune li kulli ta'rifin en yekune li kulli ta'rifin cami'un diyecek ve mani. Ve buna buna gitmişler. Demişler her tarifin bir camii dolayısıyla bir cinsi olacak. He? Bir cami olacak listahkikal efrad. Bütün fertleri kapsasın diye. Ve cinsin dışındaki fertleri de kapsasın diye. Mefhum? Ve mani tabi bizim için muarraf uygun olduğu için, önemli olduğu için o diyor yani muarrafın efradlarını kapsasın diye. Zaten şey olmazsa sadece müsavi ise sadece o zaman am olmaz. Yani cins olmaz. Anlaşıldı mı? Yani sadece muarrafın şeylerini, efradlarını kapsarsa. Bu zaten genel olması nedeni muarrafın ve muarrafın dışındaki efradları kapsıyor. Onun için şey şey ihtiyaç vardır. Söyleyin. Fasla ihtiyaç vardır ya da hasa ihtiyaç vardır. Dedik ve ila vücubi en yekun likul ta'rifin cami'un yestegrikal efrad. Fertleri kapsasın diye Seyda bir şey demiş mi yoksa? Ey efrad külliyin a'ame minel mu'arraf. Bak Seyda demiş ha. فلا يرد أن هذا لا يقتضي عدم الجواز لجواز كون الجامع والمانع الفصل القريب القرداغي. جواز أن يكون الجامع والمانع الفصل القريب. Yani يستغرق الأفراد أي أفرادا كليا عاما من المعرف. Evet. Mefhum? Yani Karadaği diyor, yani düşündüğümüz gibi aslında demiş. Yani o efradlar şey olacak, külli efradlar. Yani muarraftan daha am, am olacak. Çünkü olmasa o zaten mesela diyor, mesela o de, diyor böyle mana etmesek o zaman birisi diye bilir ki ya fasla olduğu zaman da yine camil efrattır. Fasl-ı karibe olduğu zaman yine camil efrattır. Ama fasl-ı karibe olduğu zaman camil efrattır ama sadece muarrafın efradlarıdır. He? Ama bu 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 sadece muarrafın efratları değildir. Muarraftan daha am fertleri kapsayacak.
Evet.
O zaman fasla ihtiyaç, e, cins olma ihtimali olur. Mefhum? Güzel söylemiş. Hulasa dedik bunlar gitmişler ila vücubi yekun likulli tarifin cami'un liyestegrikal efrad muarraftan daha am olan fertleri kapsasın diye ve mani'un bir mani olacak liyuhricel ahyar o gayrleri de çıkarsın diye.
Evet.
E, eğer cami ve mana ihtiyacı varsa o zaman demek ki sadece faslle ya sadece hasıyla olmaz. Mefhum? Ve ba'duhum bir kısmı da ile cevazi bak bunlar demişler vaciptir. Tamam. Bu ikinci görüş ve ile vücubi. Ve ba'duhum ile cevazi. Bazıları demişler ca- caizdir. Kailen anlaşıldı mı? Yani demişler e, e, Ve yani fedâ ba'dum ila ila ilel cevazi demişler, yani sadece fasille, sadece haseyle e, şey yapmak, tarif yapmak caizdir.
Evet.
Caizdir, vacip demiyor bunlar.
Evet.
E, kailen söylemişler bi ennel maksude minet tarif imma itta'ale zatiyat küllen ev ba'den. Ya zatileri bulmaktır. Yani bunların zatileri nedir? Ya hepsini ya da bir kısmını. Hepsini haddi tamda olduğu gibi. Bir kısmını haddi naksa olduğu gibi. Ve emme temyizu an cemii ma'adahu ve imme ve immadır yanlıştır. Ve imme temyizu an cemii ma'adahu. Yani ya itta'ale zatiyatidir küllen ve ba'den ya da temyiz an cemii ma'adahu'dur. Temyiz an, an cemii ma'adahu. Yani kendisinin dışındaki hepsi her şeyi çıkartmak. İster zatilerle olsun ister hasayla olsun. Anlaşıldı mı? Vel faslu yashu lehuma. Fasıl ikisine de uyuyor. Yani hem fasıl zatilerin bir kısmıdır. Hem temiz an cemii ma'adahu yapıyor.
Evet.
Vel hasetu ve in lem tasıl evveli. Hase tamam. Zatiler değildir. Yani zati, itla ala zatiyati haseyle olmaz. Çünkü hase zati değildir.
Evet.
Ona uymuyorsa da illa enne sarif bir tane ama temiz haseyle de dahak dediğin zaman insanların dışında hep şey çıkar.
Evet.
O, o zaman demiş e, evet. E, o zaman caizdir. Yani şeyde yani sadece fas şeyle yapmak e, söyleyin. Sadece fasılle tarif yapmak ya da sadece hase yapmak caizdir. Anlaşıldı mı? Vacip dememişler, caiz de demiş. Buna caiz de demişler. Ve zahir ennel musannif rahimehullah, zahir odur. Musannif rahimehullah ihtarel evvele. Anlaşıldı mı?
Evet.
O birinciyi takdir. Yani demiş asıl, yani vaciptir şey. Felem yekulna evil fasıl fakat. Yani cins ve fasıl olacak. Anlaşılıyor mu?
Evet.
اختار الأول كذلك أخذ القول جنسا للحد يدل على عدم وقوع الفصل وحده حدا لأن القوم عندهم خاص القول عندهم خاص بالمركب. Yani mürekkep olacak. Anlaşıldı mı? Zaten zaten bak. Ve bilhassa hel ve ca'em fedâ ba'du ila adem cevaz. Yani o caiz değildir demiş.
Evet.
Tamam. Dolayısıyla eğer caiz değilse ve ila vücubi en yekun likulli ta'rif cami ve ba'dum ila cevaz. O caiz diyenler de demişler zaten caizdir. Mefhum? Bak dedik bir kısım zaten caiz değildi. O bir, o bir kavl. O bir kavuldir.
Evet.
Eğer caiz değilse o zaman şeydir. Yani cins fas, cinsle beraber olması gerekir. Ya, ya yani fasıl ya cinsle beraber olacak ya hası cinsle beraber olacak.
Ne var? Evet.
Ve ba'dum ile cevaz demiş yok. Sadece fasılden, sadece haseden olur. Onlar da öyle delil getirdiler. Dediler şimdi tarif ya zatiyatları bulmaktır ya da temiz an cemi adahudur.
Evet.
E fasıl ikisine de uyuyor.
Evet.
İkisine de uyuyor. Hase de en azından temize uyuyor. O zaman sadece fasıl, sadece haseyle olur.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Onun için dedi dedi ve zar en musannif rahimehullah ihtar evvele. Yani birinciyi tercih etmiştir. Yani sadece fasılle, sadece haseyle olmadığını tercih etmiştir.
Evet.
Dolayısıyla bundan dolayı felem yekul huna evil faslu fakat. He?
Evet.
Dedi ve şey ve fasıl dedi evil fasıl fakat demedi.
Sadece fasılden. Ve fi ta'rif resmi naksı evil khase fakat. Mesela orada diyecek mesela e, eğer cinsi, cinsi karib ve khası lazım ise resmi tamdır. He? Eğer bunların dışındaysa resmi nakıstır. Mesela orada demedi evil khaseti fakat. He? Cinsi, cinsi karible khas, khası lazime evil khaseti fakat demedi. Mefhum? E. Ve ma kâlehul Fenari. Fenari'nin dediği. Fenari ne demiş? Min ennehu innema lem yekul fi hâzeynil mevdu'ayn. Fenari şey tercih ediyor. Diyor aslında sadece fasılde, sadece de haseden olur. E o zaman niye o tarifte musannif öyle demedi diyor. Niye dedi sadece yani mesela hatta dedi cinsi şey fasıl karibeyn. Ya da cinsil karib cinsil karib khaseti lazime. Resmi nakıs. Diğerinde an an ardiyatin tahtassu cümletu bi hakikatin vahidetin. O da yine mürekkep olacak. Diyor peki burada niye mesela resmi nakısa evil khase fakat demedi? Mesela de, fa, şeyde e, hadde niye demedi evil faslu fakat? Niye demedi? Anlaşıldı mı? Diyor ve makal fenari min ennehu innema lem yekul fi hadeyl mevdu'ayn kedalike yani fakat fakat dedi lenne natık mürekkep ma'nen. Fenari diyor. Diyor zaten demesine gerek yok ki. Zaten natık da olsa zaten manen mürekkeptir. Vel i'tibaru lil maani. İtibar da manalaradır. Dolayısıyla fe in kana ma'nahu cismun ev cevherun lehu nutku mesela natıkun manası. El insanu natıkun dediği zaman eğer manası cisim lehu nutkuysa e, cisim nedir? Haddi şey e, cinsi ba'iddir. Nutuk nedir? Faslı kariptir. O zaman cinsi ba'idle faslı karipte yapıldığı zaman neydi? Haddi nakıstı. O zaman haddi nakıstır. Sadece natıkun dediği zaman. Cevherun lehu nutku olsa anlaşıldı mı? Ya mesela كان معنى cismin ev cevher lehu nutku olsa o zaman yine şeydir. Çünkü cevher yine resmi ba'iddir. Öyle değil mi? E, nutuk yine e, hası lazimedir. Yine haddi nakıstır. He? Kâne kel cismi natıkı bi'ayni. O zaman cismi natık gibi olmuş olur. He? Yani feyekunu hadden nakısen. Ve in kana ma'nahu diyor zaten mürekkeptir. Eğer manası şeyin lehu nutku olsa şeyün. Şey aradi, arattır. Arattır. Yani bir ara, am, aradi amla ve fasla olmuş olur. Ev nahvu olsa lem yekun hadden bel rasm. O zaman had olmaz. Belki rasm olur, hatta resmi nakıs olur. Çünkü haddi e, resmi tam e, cinsi karible hası lazım olacak. Lene şeyyete aridetun çünkü şeyyet arzidir. İşte diyor fena ve keza in kana ma'na dahak bak. Devam ediyor Fenari. Diyor dahak, dahakın manası e, hayvan lahu dahak olsa e, hayvan cinsi kariptir. Dahak de hası lazimedir. O zaman resmi tamdır.
Öyle değil mi? Ferasmü tam. Ve in kâne şey'un lehu duhku olsa ferasmü nakıs. Fe, diyor ve ma kâlehul Fenari. Oraya dönüyor bak. O Fenari bu şekilde demiş ya. O Fenari'nin dediği fe ma'a ma fiha minel bu'di vel haleli min vucuh. Anlaşıldı mı? Uzaklık ve yanlışlık birkaç günde yanlışlık olmasıyla beraber yunafihi ma sarrahu bihi, o mantıkçıların açık söyledikleriyle çelişiyor.
Evet.
Nedir mantıkçıların açık söyledikleri? Min ennel fasla vahdehu ken natık fakat. Mesela demişler fasıl tek başınaysa mesela natık gibi, yani kabul edenler bile ha. Buna haddü naksun demişler.
Evet. Evet.
İnde mecaz tarife bihi. Sadece fasılla tarifi caiz kılanlar demişler bu haddi nakıstır. E Fenari'nin dediğine göre o zaman haddi nakıs da olabilir, rasım da olabilir.
Evet.
Şeyün lehu nutku da olabilir. Halbuki diyor onlar kabul edenler bile Fenari'nin dediğini dememişlerdir.
Evet.
Vel khasa vahdaha mesela e, min ennel khasa vahdaha o, o kabul edenler diyorlar khasa tek başına keddahki fakat rasmi nakısın. Rasmi nakıs demişler.
Evet.
İnde mecaz tarife biha onlar tarifi caiz kılanlara göre fakat. Ama Fenari'ye göre resmi nakıs da olabilir. Resmi tam da olabilir. Çünkü şey şey olursa cismin lehu nutku, cismin lehu dahku olursa cismin lehu dahku.
Evet.
Ya cevhun lehu dahku olursa ona göre resmi resmi tamdır.
Evet.
Halbuki diyor kabul edenler bile böyle söylememişler. Ve lem yufassil ahadun gayru hada şarih. Bu şarihin dışında diyor yani Fenari'nin dışında. Kimse tafsil etmemiş bir terdit fi manahuma. Yani manalardaki terdit. E, şey lehu nutku olsa böyledir. Cismi lehu nutku olsa böyle kimse söylememiş. Kabul edenler mesela fasıl için direkt demişler şeydir. Demek de, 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 demişler haddi nakıstır. Khasa için de direkt demişler resmi nakıstır. Kimse sadece fasla olursa resmi tam olma ihtimali de var, haddi tam olma ihtimali var dememiş. Sadece şeyle khasayla olsa şey resmi nakıs olma ihtimali var dememiştir. Resmi tam olma ihtimali var dememiştir. Yani bu terdit buydu. Ve lem yekul ahadun eyden yine kimse dememiş. İnnen natıke leyse bi faslin fakat. Natık sadece fasıl değildir. Bel fasıl ma'a cinsin. Ona göre öyle oluyor ya. Ya, ya cismi lehu nutkudur asli ya da şey lehu nutkudur. O zaman yani fasıl ya cinsle beraberdir ya arada amle beraberdir. Kimse dememiş. Ve enne dahike leyse bi khasset fakat.
Evet.
Kimse dememiş. Dahik sadece khassa değil. Bel khassetu ma'a cinsin ev aradu amle.
Evet.
Tarifi diyor, Fenari'nin tarifi bunu gerektiriyor. Feteemmel. Burada düşün.
Evet.
Biz onlara karışmayalım. Aslında Fenari şey edilse yani araştırılsa Fenari de öyle öyle kendiliğinden öyle bu kadar yanlış söylememiştir herhalde. Buna cevap verenler çoktur. Farklı cevaplar veriyorlar ama onlar böyle diyorlar.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Biz herhalde bese. Ne bese o? Ama hatta resmi tam.
Tamam.
Burada duruyoruz.
Evet.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. O ihtirazı ona kalsın.
Evet.
Erkekliği ona kalsın. Boş ver. Ama buna itiraz yani Kelamiye itiraz ediyorlar. Diyorlar ki diyorlar şeyi iyi anlamamış. Diyorlar Fenari iyi anlamamış.